Nereye gidiyorsun?
Ben ve benim kocam. <laughs>
Değişik bir konsept, evet.
Benim kocam işi baylandı.
Ah be Ahmet ne çekti? <laughs>
Ondan sonra bağladı.
İş bağladı. Bağladı.
Ondan sonra kutlamaya gideceğiz. Şık bir restoran.
İç güveysinden hallice dedirtmeye çalışmış sana dış ses.
Hiç söylemedim, yapamadım, zor.
Yapamadım. Bir daha dene.
Söyledim.
İç güveysinden hallice.
Hiç güvensi de Halice.
Tamam, hiç yıpratmayacağım kendimi bunu sana söylemek için. <laughs> Uğraşmayayım.
Zaten bir saat uğraştım.
Son bir dene, bir daha başka bir söyletmeyeceğim.
Hiç, siz söyleyin ben size tekrar.
İç güveysinden hallice.
İç güvensi de Halice.
Heh.
Bravo işte dış sesin başarısızlığı. O söyletememiş, sen söylettin.
Ay maşallah.
Dış ses.
Seni dış sesle mi yapsak Kemal?
Kendine gel dış ses.
İnsan her şeyde mi başarılı?
<laughs> Ben iç sesim. <laughs> Ha, Ahmet'lesin yine.
Evet.
Sen demişsin ki benim rütbem mertebem belli.
Evet.
Bir kendinize gelin alo. Hani ben şampiyonum ben.
Zaten anlaşma yaptık Betül birlikte. O birinci istemiyor. Ben zaten para, altın bir şey istemiyorum. Ben bir şey istiyorum o kadar.
Ünvan istiyorsun sen.
Evet, siz söyleyeceksiniz.
Ben de istiyorum. Birinci olur.
Türkiye'nin
Tabii.
En güzel, en şık.
en şık giyinen büyük beden hanımı olmak istiyorsun. O ünvanı istiyorsun sen.
Evet. Evet.
Emel hep ortalığı karıştırıyor demişsin.
Her zamanki gibi.
Ben mi karıştırıyormuşum ortalığı?
Aa, herhalde senden başka kim karıştıracak?
Diğer ben mi karıştırıyorum ortalığı? <laughs>
Hayır, ben Emel, ben.
Şaşırdım.
Programınızı.
Ben.
Şaşırdın mı gerçekten buna?
Şaşırdım.
Emel bu kahkahayla sana bir dizide kesin kötü kadın oynatmaları lazım.
Ay gerçekten mi?
Gerçekten ama.
Neden o elindeki çanta? Çok güzel o çanta kendi başına. O İtalyan triko örgü markasının replikası.
Evet.
Çok güzel çanta.
Evet.
Şimdi belinde o kemer var.
Evet.
Ayakkabıların o Nil yeşiliyle koyu lila, ne diyeyim ben ona, mor deten değil.
Var burada.
Güzel bağlamışsın.
Burada her şey renkler var içinde.
Biliyorum orada bir kartele var zaten. Tek kulağında bir küpe var.
Evet.
Neden o at kuyruğu var kafanda?
Çok sıcak bana geldi.
Spor at kuyruğu.
Önce
Spora giderken yapılan at kuyruğu o.
bakın Kemal Bey.
Bakıyorum.
Önce yemin ederim açık yaptım. Açık. Sonra çok terledim böyle yaptım.
Evet.
Kendimi yaptım hatta. Çok terledim. Sıcak bana geldi.
Benim şu an sırtımdan ter akıyor.
Evet. Ben yapamadım.
Çok sıcak ama gömleğim buraya kadar ilikli ve böyle kadit gibi duruyorum burada, oturuyorum.
Ben yapamadım.
Yapacaksınız.
Ama saçım bozulacak, o yüzden at kuyruğu yaptım.
Beni ilgilendiren kısmı neresi?
Hiç, sadece söyledim.
Teşekkür ederim. Çok güzel elbisen.
Teşekkür ederim.
Kemerin güzel. Kendi kemeri mi?
Kendimi ben de beğendim.
Ayakkabı rengini sevdim. Elbisenin boyunu sevmedim.
Tamam.
O bilekte o varsa o elbise daha kısa olmalı. Ki sana yakışırdı.
Çantanı kendi başına çok sevdim. Fakat elbisen ve ayakkabını da sevmedim. Orada o bırak kollarını, düğmelerin var.
Evet.
Kemerinde zımba detayları var. Kulağında o küpe var. Elinde o zigzag çok ünlü markanın deseni var. Ayağında şahane bir ayakkabı var.
Evet.
Ama etek boyun yanlış, aksesuarların yanlış. Renk sana çok yakışmış. Sen de ortalamasın. Kötü değilsin, beğendim ama şahane de değilsin.
Teşekkür ederim.
Sündüz sana bayıldım. Renklerin beni aldı yani.
Gerçekten.
Beni benden aldı. Çok severim bir de böyle bir bu tondaki bu gerçek turkuaz budur. Bu gerçek turkuazdır. Çünkü turkuaz denildiği zaman hep böyle mavilere gider ya insan aklı.
Evet.
Bu aslında tam böyle cayır cayır turkuaz bu. Bunun böyle bir ton daha açığı daha da turkuaz yani. Çok severim Eflatun'la bu rengin beraber kombin olmasını. Ben çantanı çok beğendim. Kombininle de kötü bulmadım. Evet, saçlarını açsaydın, daha düz yapsaydın daha hoş olabilirdi. Bugün makyajın daha iyi, dün çok yorgundun. Üstündeki elbise jilet gibi duruyor. Bir şöyle çantanı bir bırak, şu yırtmacını. Bir yürüsene, bir yırtmacını görmek istiyorum. Yavaş yürüyorsun.
Yürüyünce daha.
Şöyle bir normal bir yürüsene.
Sizinle mi geleceğim?
Normal bir yürü, bir adım at bakayım. Acaba dedim biraz daha mı kısa olmalı? Çünkü o bilekten bağcıklı olduğu için. Ama yırtmaçlar bayağı bir derin.
Evet.
Çok beğendim ben seni Sündüz'cüğüm.
Teşekkür ederim.
Sündüzcüğüm ben de sana bayıldım. Çantana özellikle bayılmış <laughs> vaziyetteyim.
Ben de çok sevdim.
Bu elbisenin boyunu ben de Gülşah'a katılıyorum. Çünkü o yırtmaçların o derinliğiyle yürüdüğü zaman esas elbisenin esprisi çıkıyor, çift yırtmacı.
Evet.
Bir kendi etraf...
Ben de kesmek istedim. Ama dedim kötü duruyor çünkü yırtmaç var. Az duracak o yırtmaç. O yüzden
Ha,
Bir kendi
kesmedim.
belki şöyle bir şey olabilirdi Seray.
etrafında...
Hani evet aynı tonda yine bir ayakkabı ama belki bilekten bağlı değil, belki bir stiletto olsaydı.
Evet.
O zaman Kemal'in de gözünü çok tırmalamamış olurdu belki.
Bileğini zaten şu kesmiş ama dön bakayım kendi etrafında bir. Arkadan da güzeldi. Elbise çok yakışmış. Çok hoş görünüyorsun Sündüz.
Evet.
Söyleyeceğim hiçbir şey yok.
Teşekkür ederim. Ceket yok.
<laughs> Nasılsın?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim siz.
İyi misin? Hiç kapatmana gerek olmayan bir kıyafet giymişsin, bayıldım.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir dön.
Küçük duruyor.
Bravo. Bravo. Hiç ne üstüne bir şey al diyeceğim, ne şunu yap diyeceğim. Hiç demeye ihtiyaç olmayan bir kalıp var üstünde. Aynen boya ben de katılıyorum ama yürüdüğün zaman o şeyler rahatsız etmiyor beni.
Açacak.
Ayakkabının üstteki olan kelepçe kısmı. Ama sen de herhalde bir yere gidip bir yere gittiğin zaman bu kıyafete dümdüz duracak halin yok. Yürüyorsun diye düşünüyorum. Ama düz duracak bir yer olsaydı biraz daha kısa olması gerekirdi.
Bacak boyunun iyi ortaya çıkması açısından durduğun zaman. Ben de bir tek çantana Kemal gibi burada laf söyleyebilirim. Ya bu kıyafete bu çanta gözümü çok yordu. Nasıl olabilirdi? Gene düz bir çanta yapabilirdin. Ayakkabının renginde bir çantayı alırdın. Çok yakışmış bu renkler zaten. Saçların için konuşmuyorum. Üstad konuştu zaten saçlarınla ilgili gereken olanı.
Siz atkırı seviyorsunuz.
At kuyruğu seviyorum ama kıyafetine göre oradan vurmaya çalışıyorsun ama onun dediğine katılıyorum.
<laughs> Baban yerse burada.
Tamam. Teşekkür ederim.
Evet. At kuyruğu seviyorum ama.
Haklısınız. Teşekkür ederim.
3.
Bu hafta 3 devam ediyoruz.
3 en yüksek puanım.
5.
<laughs>
Teşekkür ederim.
5.
Teşekkür ederim.
4 kızım.
Teşekkür ederim.